Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarda nasıl Egg Wars oynanır videosu çekeceğim. Ee, Google'a giriyorsunuz.
Launcher yazıyoruz.
Buraya Lens Launcher yazıyoruz. Ee, yani şöyle arkadaşlar. Şöyle yazıyoruz. Aratıyoruz.
Zaten
Arkadaşlar ilk çıkan siteye giriyoruz. Sonra şu en başta olan simgeye tıklıyoruz. Sonra buradan iniyor. Sonra bu şekilde gözüküyor. Yani açılması bekleniliyor şu an. Ve şu an görmüş olduğunuz gibi açıldı.
buradan
Buradan kayıtlı değilime basıyorsunuz. Sonra ise buradan kayıt oluyorsunuz bunları girerek. Gör, e, sizin nereye şifre gireceğinizi falan vermiş burada. Siz de onları doğru şekilde giriyorsunuz. Ve şu an görmüş olduğunuz gibi açılıyor. Ekranı büyüterek e, giriyorsunuz. Ve şu an açıldı görmüş olduğunuz gibi. Buradan en ileri, en ileri gidiyorsunuz. Buradan e, sağ tık yapıyorsunuz pusula ile ve istediğiniz oyunu oynayabiliyorsunuz.
beğenin.
Ve arkadaşlar istediğiniz oyunu oynayabiliyorsunuz. E, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.